فاخضرت بساتيني وأشرقت.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah bugün sekiz imamın ittifak etmiş olduğu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İslam'ın fıtrat dini olduğunu buyurduğu hadis-i şeriflerden müşriklerle hediyeleşmek başlığı altında hadis-i şerifler okuyacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah bu okuyacağımız hadis-i şeriflerin en sonunda biz gerekli açıklamayı da yapacağız. Bunu iki bölüm halinde aktaracağımız için bu aktaracağımız hadislerin en sonunda sizin de soracağınız sorular varsa onlara da cevap vermeye çalışacağım kardeşlerim. Ki bu aktaracağımız başlık Bab-ı ma câe fî hediyetil müşrik ve ihdaih. Müşriklerden hediye almak veya onlara hediye vermek başlığı altında veya müşrikler bize hediye verdiğinde biz o hediyeyi alabilir miyiz gibi soruların cevabı işte bu hadislerin içerisinde yer almakta. Bize An Abdurrahman İbni Ebu Bekir'in radıyallahu anhuma gâle künnâ me'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Abdurrahman radıyallahu anh kim? Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'unun oğlu. Allah ondan ve babasından razı olsun. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile yaptığımız bir yolculukta bizler otuz kişi idik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizlerden kimin yanında yiyecek bir şey var diye sordu. Orada bulunanlardan birinin bir sağ hurması olduğunu ne yaptı? Bir sağ yiyecek bulunduğunu söyledi. Hurma değil, affedersiniz. Yani orada bulunanlardan birinin yanında bir sağ yiyecek vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bunlarla hamur yaptı. Sonra müşrik bir kişi koyun sürüsü ile Efendimizin ve o sahabelerin yanına geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o müşrike şöyle sordu. Koyunları satıyor musun? Yoksa atiye mi, hediye olarak mı getirdin diye sordu. O çoban hayır, bu koyunları satıyorum dedi. Akabinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o müşrikten bir koyun satın aldı. Müşriklerden herhangi bir şeyi satın almakta ne yok? Herhangi bir sıkıntı yok. Müşriklere ücretini ödersin. Onlardan almak istediğini ne yaparsın? Alabilirsin. Bunu anladık. Diğer hadis-i şerif ise An Enes bin Malik radıyallahu anhu. Enes bin Malik radıyallahu anhu bize ne yapıyor? Rivayet ediyor. Enne yehudiyeten etet nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yahudi bir kadın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme eti zehirlenmiş ve kızartılmış bir şekilde getirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu zehirli koyunun etinden yedi. Allah Resulü peygamber olmasına, çevresinde sahabeler bulunmasına rağmen onu öldürmeye çalışan Yahudiler vardı, Hristiyanlar vardı. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yanında bulunan sahabeler bu kadını öldürelim mi diye sorduklarında Allah Resulü izin vermedi, öldürtmedi.
Hayır, öldürmeyin buyurdu. Enes İbni Malik radıyallahu anhu, ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin damaklarında o zehrin etkisini hala görmekteyim diye buyurdu. Çevrenizdeki Yahudiler, Hristiyanlar veya günümüz bakışı ile bakacak olursak bütün NATO devletleri, A B devletleri veya yeryüzünde yer alan bütün dünyanın devletleri, İslam'la yönetilmeyen bütün ülkeler tevhidi yaşayan kimselere düşmandır kardeşlerim. Bunlar Müslümanların yok olması için onların başlarına çorap örme adına her türlü fiili yerine getirirler. Bunu ne yapmayalım? Aklımızdan çıkarmayalım. Burada da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi ne yapmışlardır? Zehirlemeye çalışmışlardır. Diğer hadis-i şerif ise ve an Ali radıyallahu anhu, Ali radıyallahu anhu'dan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize rivayet ediyor kardeşlerim. Ukeydir Dume, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme bir ipek getirdi ve hediye etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gelen ipeği Hazreti Ali radıyallahu anhu'ya verdi ve bunu Fatımalar arasında taksim et dedi. Bu Fatımalar kimlerdir? Birincisi hanımı Hazreti Fatıma radıyallahu anh'dır. İkincisi Hazreti Hamza'nın kızı Hazreti Fatıma'dır. Üçüncüsü Hazreti Ali radıyallahu anh'unun annesi Fatıma radıyallahu anhadır. Yani Fatıma bintü Esed radıyallahu anhudur. İşte onlar arasında ne yaptı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bölüştür dedi ve onlara ne yaptı? Hazreti Ali radıyallahu anhu verdi. Ve son bir rivayet daha aktarıyorum kardeşlerim. Ve an Bilal radıyallahu anhu. Bilal radıyallahu anhu bize rivayet ediyor kardeşlerim. Kendisinin o dönemde bir borcu vardı. Bu borcuyla ilgili bir kıssayı, bir yaşatmış olduğu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile arasındaki geçen diyaloğu bize şöyle belirtiyor. Efendimiz bana buyurdu, dedi ki çöktürülmüş dört deveyi görmedin mi? Buyurdu. Ben de evet cevabını verdim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yani senin borcun var, derdin var, dört tane de deveyi gördün. Onlar da üzerlerindekiler de senindir dedi. O develere benim ihtiyacım yok. Artık sen üzerindekilerle onu al ve borcunu öde dedi. Üzerindeki giyecek ve yiyecek var. Onları bana Fedek Başkanı hediye etti. Şimdi onları al ve borcunu öde diye ne yaptı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal radıyallahu anh'unun sıkıntısını giderdi. Hazreti Bilal biliyorsunuz müminlerin müezzini. Allah azze ve celle Firdevs cennetinde her birine bizi komşu eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent estağfurke ve etûbü ileyk.